Hi.
Hi guys.
We're going to the concert to Manga.
Biz manga konserine gidiyoruz.
Uh, I feel myself so weird.
Why?
I don't know. I'm wearing, uh, uzun zaman sonra ilk defa pantolon giyiyorum. Antalya'da bir de. Ee, Antalya'da pantolon giymek biraz garip bir şey. Çok rahatsız edici. Sıcak çünkü. Can yakıyor. Biraz da da götüm, pardon. E, mabadım, mabadım büyümüş.
Pardon. <laughs>
Kilo almışım.
Sen mi kilo aldın?
Pantolona, pantolona sığamıyorum.
Sus. Yalan söylüyor. Yalancı. Hiç inanmayın. The meanings that I want to say in Russian it's разъёб.
Razyok. What is razyok?
Ruslar olabilir.
Popoy.
<laughs> Ben daha makyaj yapmadım.
So, so we are in Belek.
Otele Antalya'ya geçince Türkçe konuşuyor musun lütfen?
Aa, sorry, unutuyorum. Ee, şu an Belek'teyiz. Biz Belek'te yaşıyoruz. Antalya Belek. Güzel bir yer. Tabii bazı altyapısal sorunları var ama o kadar da olsun.
Çünkü burası zaten e, turistlerin geleceği sezonluk köy gibi bir şey.
Bir mahalle. Yani mahalle diyelim, köy değil burası da.
Ya köy değil tabii ki.
Köy demeyelim.
Ama küçük.
Sen hangi sen hangi köyde yaklaşık bir kırk elli tane beş yıldızlı otel gördün?
İşte otel diyorum. Otellerden ayrı burası Belek kendisi bir çok küçük şehir mi? Öyle bir şey.
Belek. Güzel yer ya. Şöyle. Aa, burayı görmeyin, burada yeni çalışma yapılıyor. Ne olduğunu bilmiyorum. Şurada bir lojman.
O lojmanda.
Biz orada tanıştık. O lojmanda tanıştık. Şu da
Kızlar izlerse burasını tanır zaten.
şu karşıdaki binada bizim otelimizin lojmanlarından biri. Evet. Buradan Antalya'ya geçeceğiz.
Bak tekrar.
Antalya merkeze geçeceğiz. Antalya merkezde otelimize geçeceğiz. Otelimize yerleşip biraz dinlendikten sonra akşama da konsere gideceğiz. Yarın sabah da Antalya'da biraz gezintiye çıkarız. Sonrasına bakacağız. Otelde görüşürüz. Baka.
<laughs> Aşkım vlog için bu.
You and my baby, nothing about you. Hit the road, but I'm taking it with you. Not in a hurry. There's something about you. Leave the car at the valet. Cash
Smile.
Check me in, pop the champagne. Dom Perignon. Pour me a glass, she's got good taste. So good. Take off our clothes by the fireplace. Sex, yeah. She looks just Like a dream, the prettiest girl I've ever seen. From the cover of a magazine.
Çok
In the garden.
Burası Almanya'daki şeye çıkmıyor ama
Aa, o katedral mi diyorsun?
aynen o beklediğiniz yani katedrale çıkmıyor. Katedral mi oluyor, ne oluyor bilmiyorum. Burası
Paris'teki şeye de çıkıyor.
burası Aksu. Havaalanına sonu.
Trafik, biz otobüsle meydana kadar gidecektik. Trafik çok kötü. Onun için Aksu'dan indik. Buradan metro. Aslında Aksu burası çok güzel. Yüksekte okul var. Bu okulda çok merak ediyorum. Orada manzara nasıl diye.
Kaydedeyim seni oraya. İlkokul okursun.
<laughs> Sağ ol aşkım.
Türkçeyi öğretirler sana, daha güzel böyle perfect olur.
<laughs> Perfect.
yirmi iki mi?
Two minutes.
yirmi iki yazıyordu az önce, çok
Evet, ben de gördüm yirmi iki yazıyor.
Mesela. Are you hungry?
A little bit. But you said you ate too much.
So am I.
Don't eat, eat, eat.
So am I.
I want to eat something hot. Çünkü çok soğuk şeyler yedim bugün.
Then you should eat.
Why am I eat myself?
Because you're hot.
Okay. Gördünüz mü nasıl yürüyor? How do I look? beş yüz T L değil ha.
Bir değil.
üç bin dört bin tamam.
Senden kıymetli de değil.
Aa, konsere hazırlanıp açık hava tiyatrosuna gideceğiz. Çok heyecanlıyım. Evet, şimdi çok az değil mi?
Evet, çünkü eskiden navigasyon falan yok.
Actually, it's a good side and also bad side.
Tamam, teşekkürler.
I can't I do video, sorry.
You can do it without saying that on the video.
Orayı
Müzik koyarım.
Something bad is about to happen to me. I don't know, but I feel it coming.
Evet arkadaşlar, giriş yaptık.
Might be so sad, might leave my nose running.
Yes, manzara bu.
I just hope she don't wanna leave me.
Evet. Ordinary things.
Don't you give me up, please don't give up on me.
Kategori nasıl bir standart değil, bu suite kategori olması lazım.
I belong with you and only you, babe.
Ben interior şeyleri, mobilyayı sevdim. Şuradan da bizim kafe manzaramız var.
Only you, my girl, only you, babe. Only you, darling, only you. Something bad is about to happen to me.
Şimdi koşuyoruz.
Why I feel this way, I don't know, maybe.
We're gonna go drink and after that we will go.
Ee, biz yanlış taraf gitmiyor muyuz?
No, we're gonna go from that way.
Okay. Oh, hazırlandım. Makyajımı yaptım. Oh, body makeup. Her yerden her türlü farklar, şarkılar geliyor. Sen güldüğüne bakma. Why, why would you love Turkey for these things?
What things?
For the music, for the culture, for the food and for the street music.
Mm. Okay.
Ben tekrardan İngilizce konuşmaya başladım senin yüzünden.
That's something that I can get.
Bizim eve gel.
Niye kendini doğru çevirmiyorsun ki?
Ne, kameraya mı? Diyorum ya, bulanık gece ol. Güzel kalite istiyorum. Benim izleyiciler için <laughs> güzel olsun istiyorum. İzleyicilerim için.
Yes.
Thanks.
You're welcome.
Bizimkiler.
See,
No, I can see enough. <laughs> Bye.
maybe it's
I like my makeup. Oh my god.
Halim ortada yine, ellerimde kan, hiç derinlere inen kalmadı yaram ben. Gidiyorum buralardan, dönüyorum durmadan. Seviyorum sormadan, öpüyorum kasmadan. Dayan artık dayan, bitti dünya.
I love this song. Oh my god, I love this song.
Antalya zıplayacak mısın mangayla? Manga konseri bu, karıştırma Antalya. Kopalım geç. Taşlara çalcı, yareller yangın, koca bir aşk alev avcı. Yareller avcı, beni senden yüksek. Taş gibi. İnanamadım gittiğine, İnanamadım gittiğine.
Ve sen varsın,
Uyandığında onu ilk kim görecek? Sustu bu gece, karardı yine ay. Yüreğimdeki fırtına dinmedi hala. Titrerdi, isterdi seni hep kollarımda. Yine bana gel, yana yana yine beni. Yüreğimdeki fırtına dinmedi hala, dinmedi hala. Titrerdi seni hep kollarımda. Yine bana gel, yana yana yine beni sev. Hadi kalbim durmuşsa yan çarpar seninle. Böylece kolaylaşır her şey birden. Bakarsın gelirim aniden. Haykıracak nefesim kalmasın. Şimdi bunlar yetmez gibi birden kendini aşkta mı bıraktın hadi be. Bırak adam gibi şeylerle uğraşmayı, herkes gibi takıl, yaşa hayatını. Takılamıyorsan bile rol yap, ne yapacağıma yarat kendi yalan dünyanı. Çünkü bunlar para ediyor, baksana sevgi bile yalan olmuş. Piyasada kavrulmuş, herkes kudurmuş, canım dediğim bile. Bilerek yaşama sakın, ama sakın içindeki deli tüket.
Nasıl gidiyor?
Bir saniye, şu müziği de bir alabilir miyiz? Ankara'nın bağlarına büklüm büklüm yolları.
Okay.
Ne kadar sarhoş olsam
Hoş oldun da kaldıramıyorum kolları. İlk defa Ferman Akgül'le düet yapıyorum.
Okay.
Çok teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere.
Şansını son bir kez çalsana.
Merhaba arkadaşlar. Biz çıktık. Nasıldı sana?
Harika, güzel. Fena değildi ya.
Çok iyi, çok güzel. Çok güzel.
Fena değildi.
Ben de makyajımı çok beğendim.
It wasn't that bad. Oh my God.